Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi hal değişim grafikleri diyerek katı, sıvı ve gaz halini artık toparlayacağım. Bu video ile birlikte bu üç hali bitireceğiz. Sadece plazma kalacak. Onu da diğer videoda anlatıp maddenin haller ünitesini sonlandıracağız. Kısaca sondan bir önceki videomuz burası. Saf bir kat, katının ısınma grafiği var. Bunu bir inceleyelim. Bak saf diyorum, altını çiziyorum. Saf maddeler için grafikler böyledir. Saf olmayan maddeler için ise farklı grafiklerimiz ortaya çıkacak. Şimdi burada bölgeler oluşturmuşuz sana. Bu bölgeler ne anlama geliyor? İşte sıfırdan T bire geldiği sıcaklıktaki bölge, şuradaki bölge, ikinci bölge, şurası üçüncü bölgemiz, tamam mı? Şurası da dördüncü bölgemiz. Her birini tek tek inceleyelim. Sağ tarafa bak şimdi. Birinci bölgede, yani şurada. Maddenin bak saf bir katı. Saf bir katıyı ısıtırsan sıcaklığı artar. Birinci bölgede madde yalnız katı haldedir ve sıcaklığı artar. Tamam mı? Sıcaklık artarken arkadaşlar potansiyel enerji değişmez, kinetik enerji artar. Okey. Potansiyel değişmez, kinetik artar. Şimdi bu su olsun. Tamam mı? Şurası da sıfır santigrat derece olsun. Sıfıra geldiğin zaman artık suyun erimeye başlar. Yani hal değiştirir. T bir T iki aralığında madden senin hal değiştiriyor. Hal değiştirirken sıcaklık sabit kalır. Saf maddelerde hal değişirken sıcaklık sabit kalıyormuş. Önemli. Tamam mı? Ya hal değiştiriyor, katı artı sıvı haldedir o zaman burası. Hal değiştirirken potansiyel enerji artar, kinetik sabit kalır. Okey. Potansiyel enerji artar, kinetik sabit kalır diyoruz. Ardından devam ediyoruz. Artık hal değiştirdi. Şu anda T ikiden itibaren tamamen sıvıya geçti. T üç aralığında sıcaklık artıyor. Sıcaklık artarken potansiyel enerji değişmiyor. Kinetik artıyor diyoruz. Burada ise eridiğimizden dolayı yalnız sıvı haldeyiz. Geldik T üçe. T üçte sıvıdan gaz hale geçiş var. Madde hal değiştirirken sıcaklığın sabit oluyor. Dördüncü alanda kat, katıdan geçmiştik pardon. Sıvı artı gaz haldeyiz. İki tane halimiz var. Hal değiştirdiğinden dolayı potansiyel enerji artıyor. Kinetik sabit. Bu da bitti. Madde tamamen buhar haline geçti ve şeyde beşinci bölgede. Burada ise artık sen gaz haldesin. Gaz halde olduğundan dolayı maddenin hani sıcaklığı artarken potansiyel enerjisi değişmiyor. Niye? Çünkü sıcaklık artarken potansiyel enerji az önce değişmez demiştim. Sıcaklığı artırırsan kinetik enerji de artar. İşte buradakilerin e, yorumlaması böyle. Şu aralık birincisi katı halden sıvı hale geçerken erime noktası, şu aralıksa kaynama noktası olmuş oluyor. Yani erimemiz T birde başlıyor, T ikide bitiyor. Kaynamamızsa T üçte başlıyor. T dörtte artık son buluyor. Tamam mı? Grafiği böyle yorumluyoruz. Bir de bunun soğutulma grafiği var. Tam tersi. Bu kez hani potansiyel enerji azalıyor, artıyor demiştik ya sıcaklık artarken. Sıcaklık azalırken de potansiyel azalacak gibi tam tersi şeyi uyguluyorsunuz. Yani yukarıdaki tablonun tersini düşün burada. Mesela gaz haldeki suyu, ya gaz haldeki su demeyelim. Gaz haldeki H iki O'yu soğutuyorsun. Birinci bölgede gaz halinde. ikide ne yapıyor? Hal değişiyor. Sıvı hale geçiyor. Sıvı artı gazda. Burada ise artık yalnız sıvıda. Burada sıvıdan katıya geçiyor. Sıvı artı katıda. Burada ise katı haldedir. Şimdi hal değişim noktalarında iki ve dördüncü bölgede potansiyel enerji düşer. Kinetik sabit kalır. bir, üç ve beşinci bölgede ise sıcaklık düştüğünden dolayı kinetik düşer. Potansiyel sabit kalır diyorsun. Tamam mı? Bunların her birinde başka yorumlar var mı? Bu söylediğim sözlü söylediğim şeyleri yazı olarak da yazdık. Buralarda bakabilirsin. T bir sıcaklığına kadar katının sıcaklığı artar demiş. T bir anında erime noktası yalnızca katı bulunur. Verilen ısı katının sıcaklığı artırılmasında kullanılır diyor. Yani T bir anındaki ısıdan bahsediyor. Yani buradaki cümle olarak, sözlü olarak söylediğim her şey yazı olarak yazıyor. Bunları tekrar tekrar okumayacağım arkadaşlar. Bunlara bir bakarsınız. Kısaca hal değişimleri bu şekilde. Hemen sorularına bakalım. Sorularda nasıl görünür? Onları da inceleyelim. Yukarıdaki saf X maddesinin ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Buna göre X maddesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İkinci bölgede heterojen görünümlüdür. İkinci bölge neresi? Burası. Heterojen görünümlü demek ne demek? Baktığında birden fazla şey görüyor demek. Şimdi bu e, saf X maddesi iki defa hal değiştirmiş. Demek ki katı haldeymiş. Bir de katı. İki de hal değiştiriyor. Katı artı sıvı. Üç de sıvı. Dört de sıvı artı gaz. Beş de ise gaz. Baktığın zaman katı ve sıvı var. İki tane görünüm var. İki tane görünüm olduğundan dolayı heterojen görünümlüdür. Heterojen görünüm demek iki ya da daha fazla görünümü, görünümlü demek. Mesela şekerli suya baktığında tek bir şey görüyorsun. Şeffaf bir şey. Tek gördüğünde ise homojende hatırlarsan. on dördüncü dakikada sıvı haldedir. on dördüncü dakika şu üçüncü bölge, üçüncü bölgede sıvı dedik, doğru. Oda koşullarında katı haldedir. Oda koşulu dediğin şey yirmi beş santigrat derecedir. yirmi beş santigrat derecenin senin nerede? Şurada. Hani altmışta yirmi arasında. Nereye tekabül ediyor? üçüncü bölgeye tekabül ediyor. üçüncü bölgede neyiz biz? Sıvı haldeyiz. Katı halde değiliz. Bu yanlış bir ifade. Devam edelim. D seçeneği. Üçüncü bölgede potansiyel enerji sabittir. Üçüncü bölgede hal değiştirmiyor. Hal değiştirirken potansiyel enerji değişiyordu. E, doğal olarak burada sabittir. Doğru. sıfır üç dakika arasında kinetik enerji artar. Hal değiştirmezken sıcaklığı artarken kinetik enerji artıyordu. Sıcaklıkla kinetik enerji doğru orantılıydı. E seçeneği de doğru bizim için. kırkıncı örnek.
Bir miktar saf X gazının zamanla sıcaklık değişim grafiği verilmiştir diyor. Tamam mı? Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hmm. A. Sabit sıcaklıkta sıvıdan katıya dönüşürken dışarı ısı verir. Şimdi sıvıdan katıya dönüşüyorsun. Aldığın enerjiyi veriyorsun. Doğru bir ifade. B. doksan altı santigrat derecede X gazının yoğuşma noktasıdır. Yani gazda hal değiştiriyor doksan altıda. Sıvıyı hale geçiyor. Katıdan, gazdan sıvı hale geçmeye yoğuşma diyorduk. O zaman yoğuşma noktasıdır. Doğru. Üçüncü bölgede sıvının viskozitesi artar. Viskozite demek akışkanlık demek. Üçüncü bölgede ne yaptın artık? Sıvı haldesin. Ee, viskozite ne yapıyor? Sıcaklığı düşürdükçe artıyor. Yani sıcaklıkla viskozite ters orantılıydı hatırlarsan. Hatırlamıyorsan bal örneği aklına gelsin. Balı ısıtırsan daha akışkan hale geliyordu. Akışkanlıkta da viskozite ters orantılıydı. E sıcaklığı düşürüyorsun. Sıcaklık düşerse viskozite artar. Doğru bir ifade. bir ve üçüncü bölgede X maddelerin potansiyel enerjisi azalır. bir ve üç potansiyel enerjinin değişmesi için hal değişmesi lazım. Hal nerede değişiyor? iki ve dördüncü bölgede, bir ve üçte değil. Bu yüzden D seçeneği yanlış bir ifade. Tamam. Buraya bakalım. İkinci bölgede tanecikler arası çekim kuvveti artar. İkinci bölgede hal değişiyor. Gazdan sıvıya geçiyor. Gazdan sıvıya geçtiğinden dolayı moleküller birbirine daha çok yaklaşıyor. Enerji kaybediyor çünkü ve çekim kuvveti artıyor. Doğru bir ifade. Evet, iki tane güzel bir örnek çözdük. Şurada iki soru daha çözelim. Şu iki soruyu da çözelim. Tamam mı? Ondan sonra dersimizi sonlandıralım. Test yedi birinci örnek. yüz santigrat derecedeki su buharı sıfır santigrat derece buz haline dönüşürken, bak yüzdeki buhar e, buza dönüşürken, yani gazdan sıvıya, sıvıdan katıya geçiş söz konusu. Hangileri değişir diyor. Ortalama kinetik enerji sıcaklıkta doğru orantılı. Sıcaklık düşerse bu da düşer. Değişti. Hacim. Maddenin gaz hali en düzensiz, katı hali ise en düzenli hali. Düzenli hale geliyorsun. Yani taneciklerin birbirine daha da çok yaklaşıyor. Doğal olarak hacim de değişir. Kütle. beş gram buharın varsa beş gram buza dönüşecek. Kütle değişmiyordu. Değil mi? Değişirleri sormuş. bir ve iki C seçeneğidir diyoruz. Dördüncü örneğimiz sağ tarafta. Oda sıcaklığında açık bir kapta saf suyu yetmiş beşe kadar ısıtılırsa diyor. Oda sıcaklığı dediğiniz şey yirmi beş santigrat derece. Yani yirmi beşten yetmiş beşe ısıtılırsa şöyle bir grafik görürsün değil mi? Hangileri doğru olur diyor. Sıvı kütlesi, sıvı kütlesi sıcaklıkla alakalı bir durum yok sıvı kütlesinde. Sıvıyı gaz haline geçirsen, ha pardon, var, var. Niye var? Ağız açık bir kapta diyor. Çok düşürücü bir soru olmuş. Güzel bir soru. Ağız açık bir kap olduğundan dolayı ısınırsa e biliyorsun buharlaşmaya sıcaklıkta oluyor. Buharlaşır, uçar gider. Doğal olarak sıvı kütlesi azalır. Sabit kalmaz. Altını çiziyorum. Kabım açık açık. Kap açık olduğundan uçup gidiyor. Kapalı kap olsaydı değişmez diyecektim.
Kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılı arttığından artar. Belli bir noktada olması lazım. Zaten bir sıcaklığı var. Yani sıfırda değil kinetik enerjinin, doğru. Toplam potansiyel enerjinin potansiyel enerjisi hal değiştirirken değişiyordu. Şu an hal değiştirmediğinden dolayı, yani kaynama noktasına gelmediğinden dolayı. Hocam buharlaşıyor, hal değiştirme değil mi? Onu demiyorum. Hani bir grafik çizdik ya şöyle. Yüzde biliyorsun kaynıyordu. O, bu olayda olmadığından dolayı potansiyel enerjinin değişmez. Cevabın yalnız iki B seçeneğidir deriz. Böylelikle bu dersi de burada noktalarız. Bundan sonraki soruları senin çözmeni rica ediyorum. Yapamadığın olursa zaten e, mobil uygulamadan çözümünü inceleyebilirsin. Mobil uygulama neydi? Orbital Yayınları soru çözüm uygulaması. Play Store'larda, Apple Store ya da Play Store'da bulabilirsiniz. Tamam. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.